Yaz sıcağında herkes bir şekilde buzdan faydalanır. Sıcaklık artınca enseye buz koyma yöntemi denenmekte. Bu yöntem Çin tıbbında Feng Fu olarak tanımlanmakta. Hiç bilmeden denediğiniz bu yöntemin vücuda etkilerini bir araya getirdik sizler için. Buz tedavisi Çin tıbbında yıllardır kullanılmakta. Özellikle yazın artan baş ağrısı için enseye buz koyma yöntemi tercih edilmekte. Feng Fu noktası baş ve boynun buluştuğu yer olduğundan buzla ovalamak vücudun dengesini değiştirmekte. Enseye buz koymanın faydaları peki neler? Enseye buz koyma yöntemi baş ağrısını azaltır, eklem ağrılarına iyi gelir, stresi azaltır, diş ağrısına iyi gelir, uyku kalitesini artırır, kötü ruh halini ve enerji atmaya yardımcı olur, regl öncesi sendromu azaltır. Uzmanlar yine de herhangi bir hastalığı olanlar ve hamileler için doktor kontrolünü önermekte. Evet, şimdi detaya geçelim. Feng Fu noktasına buz nasıl yerleştirilir? Karnınızın üstüne yatın ve kendinizi rahat bırakın. Tek yapmanız gereken sadece buz küpünü Feng Fu noktasında on beş yirmi dakika tutmanız. Önerilen dakikadan fazla tutmayın. Buzun direkt temasını önlemek için de bir bez parçası veya tülbent kullanabilirsiniz. Profesyonel akapunktur uzmanları günde iki kez bunu yapmayı önermektedir. İlk birkaç saniye içerisinde soğuk hissedebilirsiniz ama sonra buna alışır ve ısıyı hissetmeye başlarsınız. Buz terapisini veya akupunkturu denemeden önce mutlaka doktorunuza danışmanız önemli. Evet, boynunuza buz küpünü yerleştirdiğinizde neler oluyor? Geleneksel Çin tıbbı Feng Fu noktası ve buz terapistinin bir bileşiminin tüm vücudu canlandırabileceğini ifade etmekteler. Bu noktayı bir buz küpüyle uyarmak daha fazla enerji almanıza ve sonuç olarak daha sağlıklı olmanıza yardımcı olmaktadır. Kulağa inanılmaz geliyor değil mi? Her gün Feng Fu noktasında bir buz küpü yerleştirin ve ağrılarınızdan kurtulun, çünkü belki de ilaç kullanmanıza bile gerek kalmayabilecek. Baş ağrılarını azaltabilir etkilerinden bir tanesi. Şimdi biraz daha detaylandırmak istiyoruz. Feng Fu noktası baş ağrıları, düşük enerji ve baş dönmesiyle ilişkilidir. Basınç, ısı veya buzun doğru basınç noktalarına yerleştirilmesi enerjiyi uyarabilir. Bu enerji acıya karşıdır. Bununla birlikte buz baş ağrılarına karşı en iyi çözümdür. Regl öncesi sendromlarına iyi gelmektedir. Akupunkturcular uzun zaman önce kafalarının tabanıyla P M S belirtileri arasında bir bağlantı olduğunu iddia etmişlerdir. Ve Feng Fu noktasını uyarmak için basınç veya buz kullandığınızda kramplar ve ruh halleri de dahil olmak üzere sendromu azaltmaya yardımcı olduğu iddia edilmekte. Bu nokta aynı zamanda vücudun adet döngüsüyle doğrudan bir ilişkiye sahiptir ve bir problem durumunda süreci normalleştirebilir.
Bu yöntem aynı zamanda uyku kalitenizi artırabilir. Peki nasıl? Çin tıbbı kitaplarına göre Feng Fu noktası bir kişinin uyku kalitesini iyileştirmeye yardımcı olur. Bu önemli kontrol merkezi derin uykuda yapılan faaliyetlerden sorumludur. Bedeniniz daha fazla dinlenir ve daha iyi olması için uyku alışkanlıklarını değiştirir. Stresi azaltabilir bir başka faydası. Bu nokta psikoduygusal bozuklukları, depresyonu ve stresi yönetir. Uygulayanlar bu noktayı uyardıktan sonra stres düzeylerinin ve kaygının azaldığını söylemekte. Tabii ki eğer Feng Fu noktasını uyarırsanız psikolojik hastalıklar tedavi olmayacak fakat vücudu canlandırarak hayatınıza yeni bir bakış açısı katabilir. Sonuç olarak daha iyi yaşamak isteyebilirsiniz. Evet, faydalarını aktarmaya devam ediyoruz. Bir başka önemli faydası sindirime yardımcı olabilir. Bu alan vücudumuzda yutma ve tükürük gibi önemli süreçleri yönetmektedir. Sonuç olarak yiyecekleri daha iyi sindirmenize yardımcı olabilir. Ayrıca karın ağrısı, iltihap ve krampları azaltabilir. Burada bir not bırakmak gerekiyor. Bu metot söylendiğine göre vücudun dengesini bulmasını sağlar. Yani teknik olarak bir ilaç değil ancak tazeleme yöntemi. Sadece şizofreni, epilepsi yani sara hastaları ve hamilelik döneminde tavsiye edilmemekte. Videomuzun fayda sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.